Türkiye 2025'te nasıl sınırlara sahip olacak? Bu nasıl bir öngörü? Çünkü Engin Avcı diyor ki bu harita sızdı diyor.
Biz ne söyledik sizlere? Selanik'ten başlamak suretiyle, hatta burada bizim karşı kıyımız var. Kırım'ın Türkiye'ye iadesiyle ilgili bir süreç var. Kırım tamamen Türkiye'nin kontrolüne girecek. Hatırlarsanız şu an Batum'la ilgili Misak-ı Milli ile dair Batum bizim değilse ne alaka mecliste 5 tane vekili var. Misak-ı Milli 1920 meclisinde. 23'te Batum niye yok? Batum'dan vekil niye gelmedi? Biz niye hediye ettik? Hatırlayın, Nisan yayınında dedim ki Batum, hatta Gürcistan'a, Soçi'ye doğru giden o sınırlar hattında bir takım yöre bize gelecek. Ermenistan tamamen Türk dünyasıyla bağlanıp Ermenistan küçülecek. Aşağıda biz Basra'ya kadar ineceğiz. Bu Kerkük Bağdat'a kadar iner bu arada. Bağdat duvarlarına kadar iner. Bu sınır biraz daha aşağıda. Suriye'de şu an kurulması planlanan Türkmeneli Cumhuriyeti var. Bir anlaşma sağlandı biliyorsunuz. Bu sınır Kuzey İran tamamını Bağdat sınırına kadar götürecek. Bu 2025'e bizim bu sene Kasım ayı ile birlikte yaşayacağımız 3 senelik bir çember var. Çok daha sıkıntılı bir döneme giriyoruz. Bu sene altının, dövizin, emlakın gündemimizden çıktığı, daha çok milletle devletlerin karşı karşıya ama gıda, ama konut, ama iç karışıklıklarla bir araya çarpıştırılacağı bir dönem. O dönemin sonucu olarak derin devlet aklı, biz aksakallı aklı deriz. Bu akıl bize, şurayı görüyorsunuz.
Hocam, Yunan adaları da bize.
Şurayı görüyorsunuz. Biz nereye çıkardık hocam obüsleri, fırtına toplarını?
Kıbrıs'ta bize
İşte buraya. Önce Güney Kıbrıs'tan başlar. Eğer Türkiye bir gün Güney Kıbrıs'ı almış vaziyette görürseniz bura zaten çoktan bizim olmuştur. Yani Ege, Karadeniz ve Doğu Akdeniz tamamen Türk Gölü'ne dönecek. Bu bizim 2025 haritamız.